Şimdi sırada Türkiye'nin en ünlü iki yarışmasının en komik anları var. Bence iyi izleyin. Zira nedir? Sizin bu anları yayında görmüş olmanız bence çok komik.
Murat Bey iyi akşamlar.
Alo Saffet sen misin? Lan kıllı kereste niye aramıyorsun lan 3 gündür he?
Alo Murat Bey.
La kimsin sen? Sesini alamadığımın iyi akşamları. Kimsin?
İyi akşamlar Haluk Bilginer.
He ben de Tuğba Ünsal. Nasılsın Haluk'cum? Lösebelle maytapı geçiyor lan. Kimsin lan ebe güveci?
Baba gerçekten o. Baksana televizyona.
Abo Haluk abi pardon ya. Kıllanmışsın ya tanıyamadım kusura bakma.
Nasılsınız?
Ya, iyiyiz işte evdeyiz. Güreşiyorduk hanımla kayınço falan var oturuyoruz ya.
Biz Şeref Bey'le yarışıyoruz.
Şeref mi? Şerefsiz o şerefsiz. Geçen ay 50 lira borç taktı bana hala vermedi. Pardon Haluk Bey, bipli kelime kaçtı ağzımdan. He, sakal da yakışmış ha. Şu Sean Connery'e benzemişsiniz ha. Var ya şu artist.
Sağ olun. 6. soruda takıldı Şeref Bey.
Takılsın da düşsün kafa üstü inşallah kafasını gözünü yarsın inşallah. Bütün soruları bilemeyesece.
Lan salak Murat, soruyu bil de borcumu edeyim borcumu.
He doğru lan. Oku bakayım soruyu.
Bombastik biz bittik, vücutlar esnek sanki bir lastik şarkı sözü kime aittir?
Lan hadi lan hızlı oku lan kontör gidiyor ya. Ya Haluk Bey ya koskoca yarışmasınız beni ödemeli arıyorsunuz bu ne biçim iş ya?
Hadi ya.
He çaldırıp kapattılar geri aradım yarışmayı hayret bir şey ya.
Bunlar da ödemeli arıyorlarsa kazanırsam bana parayı nasıl verecekler ya? Haluk Bey. Sana diyorum Haluk abi alo. Aha kilitlendi gene. Ulan bu yarışmayı sunana da hep bir kitlenme geliyor böyle keramete koltukta herhalde. Ne bakıyorsun emmi? Lan bak Haluk abi ben huylanırım bana bakma dik dik. Hey! Hey! Anam ne oluyor lan? Vikingler mi geldi?